Sonra ben davul çalmışım.
Ben
Şey, pardon, Can ne çalıyordu?
ay zor.
Aha. Sonra ne olmuş?
Ay sen de dü, sen de zurna sa, sen düzsün zurna sardım, ben de büyük buna sardım.
Nasıl sesi geliyor zurnanın? Peki
Ben de bu sandım.
davulun sesi nasıl geliyordu?
Dam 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 dam.
Peki abiler ablalar ne yapacak biz davul zurna çalarken?
Ay dans.
Dans edecekler.
Evet.
Nasıl dans ediyorlar?
Dans de. Dans de. Hı.
Dansı öyle yapacaklar.
Hı. Hadi.
Peki gelinle damat kim olacak?
Hı.
Gelinle damat. Gelin kim?
Sensin.
Damat kim?
Ay. Ay. Soru. Düğüne.
Düğüne mi gideceğiz? Damat kim? Kim damat olacak?
Hadi düğün salonuna gidelim hadi.
Arabayı kim sürecek?
Ay sen.
Hani sen sürecektin, hızlı sürecektin?
Ben ısıyım, sen de ayama.
Tamam, ağlamayayım o zaman.
Ben ısıyım, sen de ayama. Hadi düğün salonuna gidelim. Ben suyum sen ayama.
Peki ben ne çalayım?
No. Sen meyve suyu iç, ben de ısı suyum arabayı.
Tamam. Ben ne çalacağım?
Yok, sen meyve suyu iç, ben de arabayı suyum.
Tamam, ben gittiğim zaman düğünde neyi çalacağım? Zurnayı ben mi çalacağım?
Yok, sen zurna sazan, ben de davul sazan.
Zurnayı nasıl çalacağım ben?
Da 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 da.
Sen davul nasıl çalacaksın?
Dum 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 dum. Sen tutuyorsun.
Aferin sana. Yok, sütü sen iç.
Yok.